Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Biraz şirkin zararlarından bahsedeceğiz bugün. İman ve tevhid fıtrattandır. Fert olarak insan doğuştan fıtrat üzere imana ve tevhide müsait şekilde doğduğu gibi ilk din de tevhid dinidir. İlk insan tevhidi mesaja sahip bir peygamberdir. Şirk bir hastalıktır. Bünyeye sonradan giren bir mikroptur. Bir arızadır, bir anormalliktir. Şirk. Öncelikle şirk kalbin hastalığıdır. Müşrikler de ölümcül hastadırlar. Onların duyu organları da arızalı ve görev yapamaz durumdadır. Onlar akıllarını da kullanmayan hayvandan aşağı insan müsveddeleri birer pisliktirler der Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Bir küçük kibrit çöpü koca ormanı yakıp mahvettiği gibi şirk de amelleri mahveder. Bir kanser mikrobunu veya yanan kibrit çöpünü önemsiz, tehlikesiz görüp bunların zararlarına duyarsız kalmak hiç de akılla, hiç de akılla ve kalple bağdaşır mı? Şirk kaostur ve düzensizliktir. Şirkin olduğu yerde kargaşa, fezat, fesat, kavga, anarşi, düzensizlik ve huzursuzluk vardır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar bulunsaydı yer ve gök, yani bunların nizamı, bunların düzeni kesinlikle bozulup gitmişti. Kainatta nizam ve ahenk olduğuna göre tevhidi özellik vardır. Ey insanlar, gelin tevhidi ve şirki birbirinden ayırarak öğrenelim.